Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba gibi bir konuyla karşınızdayım. Bugün konumuz da nedir? Öyle bir çay tarifi vereceğim ki sizlere. İnanılmaz şekilde, şaşırılacak şekilde zayıflatacak, iştah kesecek, sizi bu yaza hazırlayacak. Bu bayramda rahatça şortunuzu bir kez de giyebileceksiniz. Bu çayı bir hafta yaptığınızda 5 kilo kayıp alacaksınız. Ben bu çaya günden güne santim santim incelten çay tarifi diyorum. Hemen malzemelerimi hazırladım. Hangi malzemelerim var? Sabah uyandım. Bahçemden güzelce taze nanelerimi topladım. Allah'ım şunun kokusuna baksana, iştah kesiyor yarabbim, dayanamayacağım. Yeşillik aşığım, yiyeceğim. Gerçekten inanılmaz bir şekilde iştah kapıyor. Ben çok seviyorum. Böyle ağızda inanılmaz güzel bir his bırakıyor. Ferahlatıcı. Ya da diyelim ki bu çayı ne zaman yapacaksınız biliyor musunuz? Çok yedin, pişmansın. Pişmanlıktan vicdan azabı çekiyorsun. Vicdanına çok iyi gelecek. Seni rahatlatacak, tüm şişkinliğini de alacak. Hatta diyelim ki çok serpme kahvaltıya gittin, çok yedin. Akşam yemek yeme, bu çayı yap. Yaptığın serpme kahvaltının etkisini ertesi gün hiç hissetmeden bir de üstüne üstlük kilo vermiş olarak uyanacaksın. Bu çayı gün içinde bitireceksin. Bence 1 litreye yapın. Ben 500 milim su kullandım ama siz 1 litre kullanabilirsiniz. Öncelikle hangi malzemelerim var? Toz tarçınım var. Toz tarçın ne işe yarar? Arkadaşlar bakın. Kokusu dahil kan şekerini dengelemeye yeter. O kadar etkili. İçindeki kateşinler sayesinde kan şekerini inanılmaz dengeler. Tarçının hem çubuğu hem de tozu inanılmaz faydalı. Eğer gerçek tarçın bulamıyorsanız çubuktan toz tarçın kullanın, çok daha iyi. Bakın, yüksek şeker oranı yüksek bir tatlı bile yeseniz üzerine tarçın atın ki kan şekerinizi belli bir seviye dengelesin. Kan şekeri seviyeniz yükselmezse eğer tekrardan yeme isteği oluşma olasılığı çok az azalır. Şimdi mesela biz fast food yiyoruz ya. Diyelim ki öğlen fast food yedik. Akşam bir daha karbonhidrat ağırlıklı yemek istiyoruz. Yani bunun sonu olmayacak ama tarçın burada biraz dengeleyici. Zencefil güzel bir iştah kapatıcı ve metabolizma hızlandırıcı. Bölgesel zayıflamak isteyenlerin dostu ve zayıflamak isteyenler için bir numaralı. İçinde ne var? İçindeki yine vitaminler sayesinde böyle inanılmaz bir şekilde iştah kapıyor ve gerçekten kışın hasta olmadıysam şu zencefil sayesinde artık mevsimi geçti, tazesi kalmadı, tozunu kullanıyorum. Nanem bahçemden topladım. Hem iştah kapar hem de aynı zamanda zayıflamak isteyenlerin bir numaralı baş tacı. Limon alkali bir besindir. İçindekiler sayesinde C vitamininden yüksektir ve zayıflamak isteyenlerin baş tacıdır. Hemen 500 milim suyum var. Tarçınla başlamak istiyorum. Bir çay kaşığı toz tarçın.
Yarım çay kaşığından az toz zencefil. Yarım limonun suyu iyice ekliyorum. İster bunu bir taşım daha kaynatın. İsterseniz bekletin 2 saat öyle için. Ama 2 saat beklemesi gerekir. Şöyle yarım limonun tamamı suyunu sıkıyorsunuz. Ve içine bunun 3 dal bakın. 1, 2, 3 şöyle bakın. Ekliyorum. Bütün şekilde. Şöyle karıştırabilirsiniz bakın. Rengini. Şu renk oluşacak. Bunu kapağını kapatacağım ve bunu 2 saat bekleteceğim. Kapağını almaya gidiyorum. Evet, kapağını aldım geldim. Şimdi kapatıyorum bunu. Şöyle biraz böyle karıştırın. Bakın iyice karışsın. Kahverengi zayıflatan şu inanılmayacak şekilde zayıflatacak ve şifa alacak. Acil zayıflamak isteyenlerin dostu. Çok yedim, çok pişmanım, vicdanım rahatlasın diyorsanız hemen bu çayı yapıyorsunuz ve zayıflıyoruz. Bu çayı bakalım kimler uygulayacak? Çayın tüm detaylarını açıklamaya da yazıyorum. Bunu tüm gün içiyorsunuz. En az bir haftada 5 kilo verdirecek. Bir hafta içeceksiniz. Toz tarçın yerine çubuk tarçın kullanabilirsiniz. Nane bence kesinlikle olsun. Limon da olsun, toz zencefil de olsun. Toz tarçın, çubuk tarçın olabilir. Bakın tadı bile şu an mesela şu an bekletmeden tadacağım videodayken. Biraz suyum kaynar sadece. Yavaş içeceğim. Size abartmıyorum. İnanılmaz bir şekilde. Sanki böyle azıcık iştahım çıktı bugün. Daha kahvaltı yapmadım ilk önümü. Tüm iştahımı kesti. İnanılmayacak bir şekilde iştahı kesecek bu tarifim. Tabi bu çayın yanında şöyle yapıyorsunuz aynı zamanda. Bu çayı sabah kahvaltınızı yine atıyorum bir bardak kefir olabilir ya da yumurtalı, zeytinli, maydanozlu bir kahvaltı olabilir. Aralar Türk kahvesi içersiniz. Bu çayla desteklersiniz. Akşam da bir salata yiyin. Marul salatası, zeytinyağlı, limonlu ya da bir fırın sebze. Atıyorum fırın patlıcan, fırın kabak, işte fırın biber yapın. Yanına yoğurtsuz bir şekilde tüketin ve bu çayla bir hafta destekleyin. Bakalım nasıl güzel kilolar kaybedeceğiz merak ediyorum. Bu çayı yapıp muhakkak için bekliyorum sizden resimleri de. Gerçekten inanılmaz iştah kesiyor. Bakın tadı kötü olsa ben içemem. Bakın rahatlıkla içiyorum, sizin karşınıza yaptım. Oh, eriyelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.